Gopi'nin gelinim olduğunu söylerken kendimle gurur duyuyorum ben.
Vidya Gopi'yi iyice benimseyebilir. Eğer o benimserse Ahem'i buna ikna edebilir.
Buna engel olmanız gerek.
Bu olaylar olurken sen de oradaydın değil mi? Babaannemin söyledikleri ne kadar doğru söylesene. Hadi söyle. Tolumoğlu siz... Anne! A- anne, bir şey olmadı değil mi? İyisin değil mi? A- Anne. Üzgünüm anne. Son on yılda yaşadığın bu acılardan gerçekten haberim yoktu benim. Özür dilerim anne.
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedi'de.